Bir gerçek var ki stadımızın, salonlarımızın, tesislerimizin adları ne olursa olsun onun ışığında bu camia her zaman yürüyecektir. Bu konuda zerre kadar da şüphemiz yoktur.
Görüşüldü. Daha da görüşmeye gerek yok. Bu cumhuriyeti kuran, bizleri bugün bu toplantı salonunda bulundurmaya vesile olan devletimizin kurucusu, cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'in isminin stadımıza verilmesi konusunda yönetim kurulumuz yetki istemektedir. Bu yetkiyi vermemizi isteyenler el kaldırsın. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Zaman zaman oy birliğini bozan oyları var. Bu konuda da kabul etmeyen var mı? Bakıyorum yok. Çok güzel. Arkadaşlar, yönetim kurulumuza da yetki verdik. Bugün toplantımızın ana nedeni mevcut tüzüğün değiştirilmesiydi. Sizlerin oylarıyla mevcut tüzüğümüz değişti. Yönetim kurulumuz stadın isminin kurucumuzun adı olarak mevzuata uygun şekilde yerine getirilmesi için sizlerden yetki aldı. Ben katılımınızdan dolayı Divanı yürüten heyetim adına teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İsimleriniz, isimleriniz çiviyle çakılacak. Yönetimden de söz aldık. Takipçisi olalım. Toplantıyı kapatıyorum. Yönetim kurulumuza da başarılar diliyorum.
Esenyurt Belediyesi girişine çok